Selamünaleyküm arkadaşlar. P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Blending Options'ı anlatacağım. Blending Options Türkçe çevirisi karışım seçenekleri demek arkadaşlar. Bu seçenekler, bu seçenek sayesinde Photoshop'ta yapmış olduğumuz resim çalışmalarına, yazı çalışmalarına, vektörel çalışmalara çeşitli efektler ekleyebiliriz. Bu efektler nelerdir diye sorarsanız neon ışık, iç dış gölge, desen, renk, gradient, çizgi gibi birçok görünüm efekti verebilirsiniz layer'larınıza. Blending Options'ı daha iyi anlamak için örnekler üzerinde gösteriyorum arkadaşlar. Bunun için yeni bir çalışma sayfası açalım. Bunu Fly New bölümünden yapalım. Burada daha önceki derslerimizde belirlemiş olduğumuz standart vardı. Sayfa standartı P H P hocam, onu seçelim. Ee, genişliği bin piksel, yüksekliği yedi yüz piksel boyutunda. Background'u transparan olan bir say-, çalışma sayfası. Buna bir isim verelim çalışma sayfasına. Pro P H P Pro P H P hocam diyelim arkadaşlar. Ok diyelim ve e, çalışma sayfamız karşımıza gelir. Şimdi arkadaşlar e, Blending Options'ın nasıl açıldığını hemen ondan bahsedeyim ve yeni bir e, çalışma yapalım. Blending Options seçeneğini açmak için arkadaşlar hangi layer üzerine uygulamak istiyorsanız onun üzerine sağ tıklayıp gördüğünüz gibi en üst sekmede Blending Options seçeneği var. Karşımıza bu şekilde gelmektedir. Bir pencere şeklinde. Burada hangi efekti, hangi e, ışığı, gölgeyi, deseni, çizgiyi, gradient'i uygulayacak. Buradan seçip uygulayacağız. Sonra OK deyip kaydedeceğiz arkadaşlar. Cancel diyelim. Şimdi arkadaşlar bu Blending Options'ı sağ tıklayıp açabileceğimiz gibi Layer panelinin altında bulunan F X bölümünden de açabiliriz. Gördüğünüz gibi Blending Options ve Blending Options'ta bulunan bütün sekmeleri buralardan görebiliriz. Bu Blending Options'ı tasarımlarımızda sürekli olarak kullanacağız arkadaşlar. Çünkü sağlamış olduğu efektler bize oldukça yararlı şeyler, yararlı ve göze hitap eden şekiller sunacaktır. Şimdi arkadaşlar Blending Options'ı hangi nesnenin üzerine uygulamak istiyorsak ya da neyin üzerine uygulamak istiyorsak onu çalışma sayfamıza çağıracağız. Ben bir resim çağırayım arkadaşlar. Önce arka plan olarak List bölümünden çağıralım bir tane. Ne çağıralım? Şöyle güzel bir resim seçelim arkadaşlar. Örneğin bir yaprak seçtim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi almış olduğum place seçeneğinden Fly Place'ten bize etrafı çizgili olarak geldi. Bunun boyutlandırabileceğimizi anlamına gelmektedir. Shift tuşuna basarsak orantılı olarak büyüteceğiz gördüğünüz gibi. Eğer hiçbir klavye tuşuna basmadan büyütürsek istediğimiz şekilde büyütebiliriz. Ben bunu çalışma sayfama uygun şekilde büyütüyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve üzerine çift tıklayarak onu layer'a sabitliyorum. Layer'a sabitlemem yetmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi layer panelinde üzerinde bir simge olarak bulunuyor şu simge. Bu onun hala resim olduğu anlamına gelir. Üzerine gelip Press as a layer diyeceğiz arkadaşlar. Bu, bu sayede üzerinde artık düzenlemeler yapabiliriz. Örneğin arkadaşlar bir yazının üzerine Blending Options uygulayalım. Bunun için yeni bir layer açalım ve e, yazı yazalım arkadaşlar. Text aracımızı seçelim. Örneğin w w nokta p h p hocam nokta com diyelim arkadaşlar. Move to alan aracımızı seçip gördüğünüz gibi burada bir yanlışlık oldu. Hemen bunu düzeltelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Move to aracımızı seçip. Şimdi arkadaşlar bu yazıyı boyutlandırabiliriz. Yine C T R L T ile gördüğünüz gibi boyutlandırabiliriz arkadaşlar. Nasıl yapacaksak. Üzerine çift tıklayıp sabitleyelim arkadaşlar. Şimdi ben buna gölge vermek istiyorum. Ya da etrafını çizgi ya da rengini değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bu layer üzerinde sağ tıklayıp Blending Options seçeneklerimi açıyorum. Gördüğünüz gibi açtım. Ve bana Blending Options seçenekleri bir pencere karşısında seçenekler halinde gelmiştir. Sol taraftaki seçenekleri sırayla göstererek anlatalım arkadaşlar. Şimdi örneğin ben ne dedim başta? Bir çizgi uygulamak istiyorum. Bu çizgiyi uygulamak için Stroke seçeneğini kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana böyle bir seçenek, böyle bir efekt sunuyor. Sırayla gidelim arkadaşlar. Blending Options seçeneğinde daha önceki derslerimde layer panelinde de bahsetmiştim. Şurada görmüş olduğunuz Layer Style bölümü burada da vardır. Gördüğünüz gibi buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çeşitli efektler vardır. Bunları ayrıntılı olarak anlatmayacağım arkadaşlar. Yeri geldiğince hangisini kullanacağımı söyleyeceğim. Buradan yine opasitesini ayarlayabilirsiniz. Yani görünürlüğünü. Şunu normal yapalım. Gördüğünüz gibi görünürlüğü. Buradan dolgusunu ayarlayabilirsiniz. Buradan kanal tiplerini. Gri mi olsun, işte rengi ne, ne tip bir şey olsun. Onu buradan ayarlayabilirsiniz.
Bundan sonra Bevel ve Emboss'a gelelim. Eğer bu seçeneğe tıklarsak, üzerine gelelim ki özellikleri açılsın arkadaşlar. Bu seçenek bize seçmiş olduğumuz layer'ın kabartma özelliği katmak için vardır. üç D efekt kat-, kata-, katabilirsiniz yani. Buradan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani gördüğünüz gibi bir kabartma özelliği verdi arkadaşlar bize. Ok diyelim, yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi bir kabartma tipi, kabartma efekti uyguladı yazımızın üzerine. Devam edelim. Blending Options tekrar açalım. Eğer kontur uygularsak bu yine aynı seçenekte e, kabartmamızın daha keskinleşeceğini sağlar. Buradaki özellik. Daha keskinleşeceğini. Zaten e, şu an ön izle bölümüyle görebiliyorsunuz. Arkadaşlar sizin ön izleniz açık değilse şuradan preview bölümüne tıklayabilirsiniz. Ön izlesi açık olsun ki nasıl bir efekt uyguladığınızı resim üzerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Texture ise e, noktalı bir kabartma yapar size. Bu da yine derecesini ayarlayabilirsiniz tıklayarak skalasını. Yani e, arasındaki noktaların arasındaki uzaklığı ayarlayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Yine buradan desen seçebilirsiniz. Hangi deseni e, tekstüre olarak uygulayacağınızı gördüğünüz gibi. Buradan yine bu deseni uygulayacağımı söyleyeyim. Bunu gördüğünüz gibi size yazımızın ya da seçmiş olduğum nesnenin üzerine uygulamaktadır. Kaldıralım bunu. Blend, Bevel on Emboss özelliği sabit kalsın. Yani seçili olarak kalsın ki yazımıza daha güzel bir görünüm katar arkadaşlar. Ya da e, seçmiş olduğumuz nesneyi. Stroke bölümünü daha önce söylemiştim. Bunu edit bölümünden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Edit bölümünde stroke bölümü vardı. Yani e, Blending Options'ı açmadan da uygulayabilirsiniz. Şimdi bu yazımızın etrafına stroke uygulay, yani çizgi uygulayacağımızı düşünelim. Gördüğünüz gibi e, bu seçeneği tıkladığımızda yazımızın etrafına, yani seçmiş olduğumuz layer'ımızdaki nesnenin etrafına çizgi ekledi. Buradan yine büyüklüğünü ayarla, boyutunu ayarlayabilirsiniz. Ama şık görünmesi için bir beş piksel arası idealdir. iki piksel yapalım biz arkadaşlar. Buradan pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. İçeri, içeri doğru mu, merkeze doğru mu, dışarıya doğru mu olduğunu. Burada yine e, blend karışım modları vardır. Aynı Blending Options'daki e, stiller gibi, layer style'lar gibi. Yine bu stroke'un, yani kenar çizgisinin e, stilini buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bolca seçenek sunar size. Normal yapalım biz yine.
Buradan dolgusunun gradient mi yoksa desen mi, renk olduğunu buradan ayarlayabilirsiniz. Örneğin ben rengi seçmişim. Yani rengini yine buradan istediğiniz bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar e, renk paletinde e, eğer bir rengin tam olarak ne olduğunu kestiremiyorsanız kod olarak da girebilirsiniz. Burada e, hangi kodu kullanmak istiyorsanız ya da kullanacağınız rengin kodunu biliyorsanız e, buraya tıklayıp onu girebilirsiniz. Ben örneğin şöyle mavi kullanacağım arkadaşlar ki daha çekici olsun diye. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir panel daha var. Add Swatches paneline seçmiş olduğunuz renki sürekli kullanacaksanız Swatches paneline ekleyebilirsiniz. Add Swatches diyerek isim verelim. Mavi diyelim. Mavi renk diyelim. Renk. Ok diyerek Swatches paneline kaydediyoruz. Arkadaşlar Swatches panelinden bahsetmiştim. Windows panelinden yine açabilirsiniz Swatches panelini. Şurada şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu bölge gördüğünüz gibi kaydetmiş olduğumuz renk burada. Swatches bölümünde en çok kullandığınız renkleri kaydedebilirsiniz ve bu sizin daha hızlı işlem yapmanızı sağlar. İşimize devam edelim. Blending Options seçeneğini tekrar açalım arkadaşlar. Örneğin yazımıza biz şimdi iç gölge vereceğiz. İç gölge. İç gölge için Inner Shadow bölgesine tıklayalım. Gördüğünüz gibi daha artistik görüntüler sağlayan bir seçenek. Bunu yine uygulayabilirsiniz. Burada yine karışım seçenekleri vardır. Rengini de ayarlayabilirsiniz. Ben mavi yapacağım. Tatlı bir mavi yapacağım arkadaşlar. Şöyle kullanalım. Burada yine boyutunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde olsun. Buradan daha dolgun mu olup olmayacağını bu bölgeden ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da yönünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani uzun uzunluğunu kısalığını ayarlayabilirsiniz. Bakın şu an çok az kullanıyorum. Daha uzun istiyorsam bölgeden ayarlayabilirsiniz. Yine buradan açısını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hangi yönde olmasını istiyorsunuz. Yine bu kutucuklara elle girebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Bu özelliğimiz kalsın. Inner Glow. İç ışık demek arkadaşlar. Bunun yine buradan yine rengini belirleyebilirsiniz. Ee, şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Yine karışım seçeneğini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Satin. Bu arkadaşlar layer'ımız içinde, yani seçmiş olduğumuz layer'ın içindeki nesneye, ki bizimkisi yazı, e, bunun içine aydınlatma ve gölgelendirme yapar. Seçelim. Buradan yine Uzunluğunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yönünü, buradan da boyutunu ayarlayabilirsiniz. Rengini yine değiştirebilirsiniz. Örneğin beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi. Color Overlay, buradan direkt rengini değiştirirsiniz arkadaşlar. Üstünüze geldiğinde size seçenekler açılacaktır. Buradan rengini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kaldıralım. Gradient Overlay. Örneğin ben bu yazıya birden fazla renk eklemek istiyorum. Şuradan gradient panelini açarak renk düzenlemesi yapabilirsiniz. Örneğin üst ve altı beyaz olsun. Ortası siyah olsun. Ortası siyahını getiriyorum arkadaşlar. Örneğin üst tarafını yine ne yaptım? Ee, beyaz yaptım. Yeni bir boya kutusu ekliyorum tıklayarak, gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bir gradient resmi oluşturdum. Yapmış olduğunuz gradient'i kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Save diyerek gradient bölgesine. Örneğin buna siyah beyaz diyelim. Ok diyelim. Gördüğünüz gibi şu bölgeye kaydetti bunu arkadaşlar. Pardon, şu bölgeye kaydetti herhalde. Devam edelim. Nasıl yapacaktık? Şöyle bir gradient uygulayacaktık. Ya da mavi olsun arkadaşlar. Siyah göze pek hoş gelmeyecek. Mavi olsun. Şunu silelim. Gördüğünüz gibi. Ok diyelim arkadaşlar. Yönünü yine buradan ayarlayabilirsiniz. Hangi yönde olsun? Hangi yönde olacaksa ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ben şu şekilde kullanmak istiyorum. Buradan ters çevirebilirsiniz gradientinizi. Buradan yine karışım seçeneğini, görünürlüğünü azaltabilirsiniz. Açısını ayarlayabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Gradientimiz de kalsın. Pattern yani desen demek. Uygulayacağınız deseni buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki seçeneklere bağlı kalmayıp yani internetten eğer desen seçeneği, desen seçenekleri bulmak isterseniz bol seç bol bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu e, internetten araştırıp yine Photoshop belgesi içine kaydedip desen seçeneğinizi arttırabilirsiniz. Devam edelim. Outer Glow. Bu da dış ışık, ışık demek arkadaşlar. Hemen bu seçeneğimize tıklayalım. Gördüğünüz gibi yine aynı seçenekler. Buradan karışım seçeneğini, şeffaflığını, nokta özelliğini, buradan rengini ayarlayabilirsiniz. Örneğin gördüğünüz gibi bakın dış ışık sayısını ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu size neon ışık, hani e, neon ışık yap, efekti vermenizi sağlar. Örneğin biz buna mavi bir neon ışık efekti verelim. Şuradan şu tip bir mavi olsun arkadaşlar. Bu olmadı.
Şu tip bir mavi ışık verelim. Size'ını biraz arttıralım arkadaşlar. Biraz tatlı olsun. Biraz daha arttıralım boyutunu. Noktalık vermeyelim arkadaşlar. Yine karışım seçeneklerinden ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu seçenekleri uygulayabiliriz. Bu neon ışık önemlidir. Çünkü çok artistik bir efekt vermektedir seçmiş olduğumuz layer'daki nesneye. Drop Shadow'da dış gölgedir arkadaşlar. Bunu da yine şu şekilde gösterelim. Diğer özellikleri biraz kaldıralım arkadaşlar. Drop Shadow seçelim. Yine ne yapalım? Siyah yapalım. Drop Shadow. Ee, size'ını büyütelim. Uzaklığını da biraz şöyle uzak verelim. Biraz da keskin yapalım arkadaşlar. Hmm, rengini farklı yapalım. Beyaz yapalım. Beyaz da değil. Daha görünür bir renk olmasını istedim arkadaşlar. Yine mavimize devam edelim. Gördüğünüz gibi Drop Shadow'da e, seçmiş olduğumuz nesneye açılı gölge verdi arkadaşlar. Hemen diğer seçeneklerimizi açalım ki ne yaptığımızı rengi kapatalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bu gibi efektlerin hepsini verebilirsin. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şudur. E, yapmış olduğunuz fonksiyonları yani efektleri e, layer'ın altındaki bölgeden görebilirsiniz. Örneğin ne yapmışız? Drop Shadow uygulamışız. Bunları görünürlüğünü gizleyebilirsiniz yandaki e, göz işaretinden. Gördüğünüz gibi Drop Shadow gizlediğimde bu şekilde aldım. Bunu layer altından gizleyebilirsiniz. Şurada bulunan F X e, sekmesindeki ok işaretinden gizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Örneğin resmimize bu seçenekleri uygulayalım arkadaşlar. Yine şu şekilde de Blending Options'a ulaşabilirsiniz. Layer üzerine çift tıkladığınızda Blending Options size açılacaktır. Örneğin buna kontrol verelim. Ee, Inner Glow verelim. Inner Shadow değil. Örneğin rengini değiştirelim. Opasitesini. Buna mavi renk verelim arkadaşlar. Ki şeyimizle, rengimizle uygun olsun. Opasitesini düşürelim biraz. Düşür, düşür, düşür. Düşürelim, devam edelim. Gördüğünüz gibi dış gölge verebilirsiniz arkadaşlar.
Cancel diyelim. Şimdi arkadaşlar yazıya bu şekilde. Şimdi bir de şekle uygulayalım arkadaşlar. Yani şuradan bir şekil çizelim. Örneğin ne çizelim? Rectangle tool çizelim. Şöyle bir şekil çizelim. Bunu da yazının üstüne uygulayalım arkadaşlar. Kutumuz küçükse bunu C T R L T ile büyütebiliriz. Geri alalım. İşlem yapacağımız kutunun e, üzerindeki layer seçili olması gerekiyor. Onu seçtim. C T R L T ile büyütüyorum arkadaşlar. Büyütelim. Gördüğünüz gibi bunu e, Move Tool seçerek bu katmana uygulamak istiyor musunuz diyor. Yani e, bize ölçüsünü uygulamak istiyorsunuz diye soruyor. Apply diyelim, uygulayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Move Tool'la istediğimiz yere hareket ettirebiliriz. Bu kutuya biraz Blending Options uygulayalım arkadaşlar. Örneğin konturu verelim. Stroke verelim. Stroke biraz büyük olsun. Ve iç tarafı olsun kalınlığı. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Daha sonra beş diyelim bunu arkadaşlar. Daha sonra ee, gradient verelim arkadaşlar. Gradient'i kendimiz oluşturalım. Örneğin üstüne çift tıkladığımda bana renk paneli açacaktır. Yine mavi yapalım. Ok diyelim. Ee, şu bölgeyi de beyaz yapalım. Şuraya bir kutucuk ekleyelim. Seçip tıklayıp rengini değiştirelim arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Ya da şuralara daha açık mavi verelim. Şu şekilde ya da şu şekilde. Şöyle bir mavi verelim arkadaşlar. Bunu buraya alta basarak kopyalayalım. Bunu silelim. Şu şekilde ok diyelim. Gördüğünüz gibi bir gradient uyguladım arkadaşlar. Ok diyelim. Bu şekilde yine çizmiş olduğumuz şekle de Blending Options seçeneklerini uygulayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine bu göz sekmelerinden kaldırabiliriz. Yaptı, yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz efektleri yine ekleyelim ve kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Blending Options sayesinde çizmiş olduğumuz resme, yazıya karışım seçenekleri, iç gölge, dış gölge, neon ışık gibi farklı seçenekler verebiliriz. Buradan opasitesini ayarlayabiliriz arkadaşlar. Yani şeffaflığını, kutumuzun şeffaflığını biraz düşürelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde yapalım. Ee, burada şurada bir karmaşalık oldu. Onu giderelim arkadaşlar. Açalım. Yine üzerine çift tıklayıp Blending Options açabiliriz ya da e, sağ tıklayarak Buradaki karışıklığı giderelim arkadaşlar. Nasıl giderelim? Dış ışığını biraz düşürerek. Yani şeffaflığını biraz düşürelim. Ve size'ını düşürelim arkadaşlar. Şu şekilde olsun. Evet. Şeffaflığını ayarlayalım. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeklimiz bu haline aldı. Blending Options sayesinde bu gibi seçeneklerin hepsini, bu gibi efektlerin hepsini uygulayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine sorularınız olursa bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere e, Forum P H P Hocam sayesinde ulaşabilirsiniz. Orada bulunan e, yazılımcılar sayesinde. Yine girelim oraya. E, forum P H P hocam nokta com'a girelim. Orada e, yazılımcılar bölümünde Photoshop sekmesi altında bizlere her türlü sorunuzu iletebilirsiniz. Sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, bugün de bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamünaleyküm.